bahsetmiyorum. Speed'di vesaireydi. Bir iki milyona yakın e, destek toplanmış Twitch üzerinde şu an. Yani ByNoGame aracılığıyla öyle söyleyeyim.
Çok iyi ya.
Bir de buraya yollamayan, yani ByNoGame'e erişemediği için veya kullanmak istemediği için ulaşamayan ama buradan duyup da işte doğrudan kendi resmi sitelerinden bağış yapan insanlar da var. Nitekim görüyoruz mesajlardan. E, vallahi ne diyeyim yani duygulanmamak elde değil. Böyle üç yüz Spartalı gecesinde hissettiğim şeyleri hep böyle ara ara hissediyorum. Çok önceki bir yayınımızdı. Bilmeyenler çoktur. Ee, yani teşekkür ederim yani hepinizin adına. Bizim böyle gerçekten değişik bir huyumuz var. Birleşebildiğimiz zaman sağlam birleşiyoruz da birbirimizin kıymetini bilmiyoruz işte, sıkıntımız orada. Acı günde değil de mutlu günde birleşsek dünyaları fethedeceğiz yani, iyi anlamda söylüyorum ama işte bizi hep acı birleştiriyor. Mutlulukta da birleşmeyi öğrenirsek çok çok güzel yerlere geleceğiz.